Yine ve Lara. Bu ay, bu da yıldız değil mi?
Ne yani, anlamadım.
<laughs>
Ha? Ne var, nerede ne var, bir daha gösterir misin?
Burada ay var, burada yıldız var. Üstünde de Atatürk var.
Çünkü neden?
Çünkü yarın bayram olacak. Bir tane tatil olacak.
Cumhuriyet Bayramı yarın değil mi?
Ondan sonra Cumhuriyet Bayramı olacak.
Evet anneciğim. Ver bakalım bayrağı.
Al.
Lara, bunun adı ne? Lara.
Bayrak o.
Bayrak mı?
Bayrak.
Arkadaşlar az önce Lara buna bayram diyordu.
Bayrak olmuş adam.
<laughs> Ama şimdi öğrendi değil mi bayrak olduğunu?
Aa, dur anne.
Ne anneciğim?
Bayrak gördüm, büyük bir bayrak.
Evet, büyük bir bayrak orada da var kızım, değil mi?
Bak. Evet takmışlar.
Evet, her yerde bayrak var.
Bize takak mı?
Takalım anneciğim. Takak mı değil, takalım mı? Değil mi? <laughs> Hadi sallayayım sizi biraz.
Tamam.
Evet, sallanmaya başladınız. Salıncaktan sonra sıradaki ne? Söyle çabuk.
Kaydırak.
Kaydırak, tamam.
Aa, ağaçlar.
Hadi sallanın bakalım.
Bir de çamurla oynamak.
Kız ne kadar hızlı sallanıyorsunuz.
Anne ağaçları gördüm.
Evet.
Anne ağaçları.
Coştu iyice Lina. Hızlı sallanıyorsun dedim, iyice coştu. Evet bebeğim, sen de öğrendin kendin sallanmayıları. Aferin sana.
Anne böyle durmam.
Harikasınız. Oo, uçtu bu kızlar iyice ya.
Anne güneşe gücüm yetmiyor.
E yetmez tabii, güneşe nasıl yetişeceksin?
Anne güneş yeter. Ben de.
Evet arkadaşlar, iki dakika dinleneyim dedim. Lara'nın salıncağı durmuş. Ablası onu böyle <laughs> sallıyor. Nasıl sallıyorsun öyle Lina?
Artık büyüdüm anne ben.
İşte ablalar olunca böyle her türlü yardımcı oluyorlar size, değil mi? Ablalar, abiler.
Şimdi ben neyini sallıyorum şimdi?
Sen de tabii ki ablanı sallayacaksın. Kardeş dayanışması değil mi anneciğim? <laughs> Bir de güldürüyor. Bir de güldürüyor bak. Yerim sizi ben. Hadi sen de sallan anneciğim. Sallanmayacağım mı? <laughs>
Biraz da sallayayım.
Hadi yeter, yoruldun artık Lina.
Ablasının kuzusu.
<laughs>
Lara abisinin kızı da. Lara abisinin
Kız sen abisi misin ablanın? Ha? Kardeşisin. Kardeşinin balı diyeceksin.
kardeşinin balı.
Ha? Şimdi oldu.
Ablasının balı.
<laughs> Bakmayın bunların böyle olduğuna, eve girince katliam çıkacak arkadaşlar.
Benim bayraklarım
Dışarıda can ciğer kuzu sarması, evde düşman. <laughs>
halay başı halamdır.
Evet, halaya döndük.